Değerli dinleyicilerim, Korku Hikayeleri serimdeki bu videoda yine birbirinden ürkütücü iki gerçek yaşanmış korku hikayesini sizler için anlatacağım. İyi dinlemeler. Birinci hikayemiz Fidan Teyzenin Esrarengiz Ölümü. Elazığ'da yaşanmış gerçek bir korku hikayesi. Cinlerle içli dışlı olmasıyla bilinen Fidan Teyzenin esrarengiz ve korkunç ölüm hikayesi. Babamlar eskiden Elazığ'ın Palu ilçesinde yaşıyorlarmış. Babamın bir teyzesi varmış. Adı Fidan'mış. Gençliğinden beri üç harflerle içli dışlıymış. Bu anlatacaklarım yaşandığında Fidan teyze 70'li yaşlarındaymış. Ama babam da o zamanlar gençmiş daha. Babam bir gün kahvehaneye giderken teyzesinin evinin önünden geçiyormuş. Fidan teyze bahçedeymiş. Babamla göz göze geldiklerinde Fidan teyzenin bakışları sanki transa girmiş birinin bakışları gibiymiş. Babam selam vermiş ama teyzesi tepkisiz kalmış. Babam acaba bir şey mi oldu diye düşünmüş ama o anda üzerinde pek durmayıp yoluna devam etmiş. Akşam olunca babamın aklına teyzesinin gündüzki hali gelmiş ve kontrol etmeye karar vermiş. Teyzesinin evine vardığında Fidan teyze hasta yatıyormuş, sayıklıyormuş. Küçük cin gel buraya, yeşil cin tavana çıkma vesaire. Babam arabasıyla köyün sağlık ocağına götürmüş. İğne yapmışlar. Kendine gelmiş. Yine günlerden bir gün köy korucuları Fidan teyzeyi gece zifiri karanlıkta tarlalara doğru telaşlı bir şekilde arkasına baka baka koşarken görmüşler. Dur teyze dur demişler. Ama Fidan teyze dinlememiş. Korucular arkasından gittiklerinde Fidan teyze çoktan ortadan kaybolmuş. Sabah olduğunda korucular önceki akşam yaşananları babama anlatmışlar. Babam teyzesinin evine gitmiş. Teyzesi evdeymiş. Sormuş. Hayırdır teyze, gece nereye gitmişsin sen öyle? Teyzesi, yok ben bir yere gitmedim diye cevaplamış babamı. Bir gece Fidan teyze kaybolmuş. Durumu fark eden komşuları telaşlanmışlar. Aramaya başlamışlar. Herkes farklı bir bölgede Fidan teyzeyi arıyormuş. Nihayetinde babamın dayısı Mahmut dayı Fidan teyzeyi köye 400 metre uzaklığındaki Murat Gölü'nün kıyısında bulmuşlar.
Fidan teyze sifiri karanlıkta öylece oturuyor, trans halinde dalgalara bakıyormuş. Fakat ayakları çıplakmış. İşin ilginç yanı buna rağmen ayaklarında en ufak bir çizik dahi yokmuş. Oysa Mahmut dayının ayağında ayakkabı ve çorap olduğu halde göle giden patikadaki çakıl ve dikenlerden dolayı ayakları yara bere içinde kalmış. O gece Fidan teyzeyi önce hastaneye götürmüşler. Daha sonra eve götürdüklerinde görünürde herhangi bir fiziksel hastalığı, rahatsızlığı yokmuş. Ancak sürekli kendi kendine sayıklıyor ve bağırıyormuş. Halbuki son günlerdeki bu tuhaf halleri meydana gelmeden önce zihinsel ve bedensel hiçbir rahatsızlığı yokmuş. Sapasağlam kadın bir senede nasıl o hale gelmiş, bunu kimse çözememiş. O gecenin sabahında Fidan teyze ahırda boğularak öldürülmüş halde bulunmuş. Jandarma olay yeri inceleme köye gelmiş. Fakat cinayete dair bir iz veya kanıta rastlamamışlar. Otopsi raporunda da boğularak öldüğü anlaşılmış. Fakat dışarıdan bir müdahale söz konusu değilmiş. Yani resmi kayıtlara intihar olarak geçmiş. Babamın anlattıklarından öğrenebildiğim kadarıyla köylülere göre Fidan teyzeyi cinler işkence ederek öldürmüşler. Evinden de gece tuhaf sesler duyuluyormuş. Onun kaldığı eve korkudan kimse yaklaşamıyormuş. Aradan yıllar geçmesine rağmen hala Fidan teyzeyi endişeli bir şekilde hızla yürürken gördüğünü iddia eden köylüler var. İkinci hikayemiz Şimdi İnandın mı? Bu hikayemizde bir gencin arkadaşının yaşadığı olayları ve kendisinin de olayların içinde bulan gencin yaşadıkları paranormal olayları onun ağzından anlatacağım. İyi dinlemeler. 2 sene önce yazın Çanakkale Geyikli'de arkadaşlarla ateş yakıyorduk. Gizem adında bir arkadaşımız da hep cinleri gördüğünü söyleyip bize olayları anlatıyordu. Ben de hiç inanmazdım. Bir gün dedim, Gizem, şu cinlerden biz de görelim de rahatlayalım artık, dedim. Gizem sadece güldü. 2 gün sonra sabah denize giderken bana bir rüya gördüm ama gerçek olacak. Bunun için anlatmak istemiyorum deyince ısrar ettim ve anlattı. Bir arkadaşımız vardı ve onun babasının rüyamda ölü gördüm dedi. 1,5 hafta sonra falan Gizem'in rüyasında gördüğü arkadaşımızın babası vefat etmişti. Herkes bunun üzüntüsünü yaşarken ben resmen şoktaydım. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Neyse, arkadaşımıza destek olduk. Epey bir. Olaylardan 3 hafta sonra falan sabaha karşı 4 gibi eve girdim.
Ev iki katlı, babamlar üst katta kalıyorlar. Ben de giriş katında tek kalıyorum. Neyse, eve girdim ve ikinci kata çıkan merdivenlerin girişindeki kapıyı kendi bulunduğum bölgeden kilitledim. Film izliyordum. Benim katımda da üst katta da tuvalet var ama bir de baktım ki babam yanımda. İlk başta bir şey anlamadım. Kapat ulan televizyonu dedi. Dedim ne diyorsun ya? İzliyorum, sen git yat, ben de yatarım. Bir şey demeden giriş kattaki tuvalete girdi. Aradan yarım saat geçti. Tuvaletin kapısını açtım. Işık açık ve babam yok. O an ben de ampul yandı. Merdivenin kapısını kilitlemiştim. Babam nasıl olur da kapıyı arka taraftan açardı? Bu imkansız bir durumdu. Hemen kapıya yöneldim. Kapı hala kilitliydi. Babam geldi tekrar. Yukarı çıktı ama kapı nasıl kilitli kaldı? Hemen kapıyı açtım. Üst kata koştum. Babam ışığı hiç sevmez. Neyse çıktım. Yukarıda 3 oda var. 3 odanın da ışıkları açık. Yatak odasında ışığı açık. Balkon, tuvalet, banyo. Her yerin ışıkları açık. Yatak odasına girip babamı uyandırmaya çalıştım. Uyanmadı. Annem uyandı. Ne var? Ne yapıyorsun dedi. Babamı uyandırsana dedim. Biraz uğraştık. Babam uyandı. Ne var ulan? Dedi ki asla benimle böyle konuşmaz. Baba ışıklar niye açık dedim. Salak mısın ulan? Kapatsana ışıkları. Niye açıyorsun? Dediğinde başımdan aşağı kaynar sular boşalmıştı. Baktım çok sinirli. Acayip korktum. Hemen ışıkları kapatıp evden çıktım. Arkadaşlar hala kumsaldaydı. Koşa koşa onların yanına gittim. Koşarken sabah ezanı okunmaya başladı ve içim biraz olsun rahatlamıştı. Olayları anlattım. Herkes güldü. Neyse artık sabah 7 falan olmuştu. Babam aradı. Neredesin oğlum dedi. Baba kumsaldayız dedim. Kahvaltıya gelecek misin yoksa arkadaşında mı kalacaksın dedi. Geleceğim dedim. Gittim. Gece olanları sordum. Sen ne içtin de böyle şeyler gördün dedi bana. Anneme dedim. Anne sen gördün babamı dedim. Işıklar açıktı. Bana bağırdı dedim. Annem de lütfen bir daha bu kadar içme dedi. Yemin ediyorum ağlayacaktım. O sırada Gizem markete gidiyordu. Yanına çıktım. Balkonun önüne. Gizem dedim. Ben Gizem der demez şimdi inandın mı dedi. Ama daha ona hiçbir şey anlatmamıştım. O gün bugündür her şeye inanıyorum ve inanmayanlara acıyorum. Çünkü benim gibi biri bile cinlere inanıyorsa cidden vardır. Değerli dinleyicilerim, iki gerçek yaşanmış korku hikayesinin de sonuna geldik. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
يرقد وليدي رقدة هنية، رقدة الغسلان في البرية. يرقد وليدي طاب نومه، وعد وليدي ما هنا بمنام.